Herkese selam, indirim furyasına hoş geldiniz. Bugün BİM 11 Haziran 2024'ün aktüel kataloğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk sırada Omo Aktif toz deterjan olacak 9 kiloluk paket fiyatı 329 lira. Yumoş çamaşır yumuşatıcısı olacak 5 litrelik bidon fiyatı 135 lira. Domestos ultra çamaşır suyu çam ferahlığı 5 litrelik bidonu 142,50. Fak sıvı sabun olacak adet fiyatı 65 lira. Queen Bamboo kağıt havlu gelecek 16'lı paket fiyatı 139 lira. Queen Bamboo tuvalet kağıdının 40'lı paketi 215 lira. Domestos çamaşır suyu bioaktif okaliptus 750 mililitresi 34 lira. Mr. Green mikrofiber temizlik bezi gelecek onlu paketi 74,50. Parex marka deterjan hazneli bulaşık süngeri gelecek fiyatı 49,50. Velnax desenli WC lavabo blok gelecek 50 gramlık paket fiyatı 27,50. Molped hijyenik pet Super Night 16'lı paketi 59 lira. Molped günlük hijyenik pet de olacak 60'lı paketi 69,50. Macromax marka fermuarlı poşet gelecek 12'li paket fiyatı 29,50. Macromax marka streç film gelecek 100 metrelik fiyatı 79,50. Sera marka buzdolabı poşeti de olacak orta boy 50'li paket fiyatı 19,50. Parex marka çöp torbası gelecek 72'ye 95 santim fiyatı 54,50. Men's Best parfüm gelecek 120 mililitresi 119 lira. Men's Best Rolon da olacak fiyatı 59 lira. Men's Best marka deodorant da gelecek 150 mililitresi 85 lira. Men's Best marka tıraş kolonyası da olacak 150 mililitresi 49,50. Jacler parfüm gelecek 50 mililitrelik şişe fiyatı 109 lira. Pereira marka parfümlü sprey kolonya gelecek 100 mililitresi 29,50. Cepli sunum peçete gelecek 40'a 40 santim 20'li paket fiyatı 39,50. Getwell marka yara bandı gelecek 15'li paket fiyatı 9,50. Hawaii marka bambu şiş gelecek 100'lü paketi 17,50. Deep Fresh markasından kağıt yüz bakım maskeleri gelecek adet fiyatı 25 lira. Dove krem bar gelecek 90 gramlık kutu fiyatı 23,75. Dove marka güzellik sabunu da olacak 90 gramlık kutusu 23,75. Eldor marka sıvı saç bakım sütü gelecek 200 mililitrelik şişe fiyatı 97,50. Eldor bakım kürü de olacak 90 mililitresi 109,50. Yine Eldor marka şampuan olacak 400 mililitrelik şişe fiyatı 79 lira. Eldor saç kremi de gelecek 350 mililitresi 79 lira.
Sek marka yarım yağlı yoğurt 5 kilosu 149 lira. Sek marka süzme yoğurt da olacak 400 gramlık kutu fiyatı 39 lira. Banvit piliç salam gelecek 1 kiloluk paketi 49,50. Banvit piliç jumbo sosis olacak 300 gramlık paket fiyatı 45 lira. Banvit piliç kokteyl sosis de gelecek paket fiyatı 75 lira. Pınar marka %18 yağlı krema gelecek 200 mililitrelik kutu fiyatı 26,50. İçim marka şeftali ananaslı kefir gelecek 1 litrelik şişe fiyatı 49,50. Otat tereyağı 500 gramlık paketi 139 lira. Sek marka az yağlı ayran gelecek 170 mililitrelik şişe fiyatı 4,90. Aknas marka lor peyniri gelecek 1 kilosu 49,50. Peysan marka dilimli klasik peynir 450 gramlık kutu fiyatı 129 lira. Fersan marka üzüm sirkesi gelecek fiyatı 26,50. Mera marka buğday unu olacak 5 kiloluk paket fiyatı 67 lira. Tat marka domates salçası olacak 700 gramlık konserve fiyatı 29,90. Sanita marka kekik gelecek 75 gramlık paket fiyatı 12,50. Natursan marka pul biber de olacak 500 gramlık paketi 79,50. Sanita marka kimyon 175 gramlık paket fiyatı 44,75. Çiçek marka acı biber sosu olacak 350 gramlık kavanoz fiyatı 27,50. İnci marka buğday nişastası gelecek 200 gramlık paket fiyatı 10,75. Safir marka iyotlu sofra tuzu gelecek 1500 gramlık paketi 13,50. Mühür marka baklavalık ve böreklik yufka olacak 800 gramlık paketi 49 lira. Ekmecik marka baklavalık ve böreklik yufka 49 lira. Fatira marka baklavalık ve böreklik yufka 49 lira. Kilikya marka şalgam suyu gelecek acılı ve acısız şişe fiyatı 32,50. İfs marka meyve çeşitleri gelecek 350 gramlık paket fiyatları 79 lira. Süperfresh rulo börek sosisli 47,50. Keskinoğlu markasından Chicken Rings gelecek 700 gramlık paket fiyatı 75 lira. Banvit dondurulmuş piliç baget gelecek fiyatı 79,90. Katmer de olacak 135 gramlık paket fiyatı 29,50. Fest marka ince çıtır patates gelecek 1 kiloluk paket fiyatı 79 lira. Akdo marka dondurma sade kakao gelecek fiyatı 90 lira. Akdo marka dondurma sade 90 lira. Crop tight takım gelecek kadın için small, medium, large, x large bedenleri mevcut fiyatı 275 lira. Sütyen gelecek pudra ve siyah rengi mevcut 80, 85, 90 bedenleri fiyatı 155 lira.
Elite Life markasından ince askılı atlet gelecek kadın için fiyatı 59 lira. Elite Life markasından dizüstü boxer kadın gelecek small, medium, large, X large bedenleri mevcut. Ten ve siyah rengi mevcut. Fiyatı 59 lira. Ivory marka ıslak havlu gelecek beyaz sabun kokulu fiyatı 45 lira. Sleepy bebek bezi çeşitleri gelecek fiyatı 209 lira. Bato kadın 5-6 beden siyah, beyaz, ten renkleri mevcut fiyatı 35 lira. Bikini slip kadın 3 beden farklı renklerde fiyatı 25 lira. Ribana atlet kadın gelecek 3-4 bedenleri mevcut siyah, beyaz, ten renginde fiyatı 45 lira. Erkek boxer olacak large, X large bedenleri mevcut farklı renklerde fiyatı 45 lira. Ribana atlet erkek içinde olacak 3-4 bedenleri mevcut siyah ve beyaz rengi fiyatı 45 lira. Atlet slip takım gelecek çocuk için fiyatı 109 lira. Büstiyer ve boxer takım da olacak çocuk için fiyatı 109 lira. Büstiyer slim takım gelecek çocuk için 109 lira. Crop olacak yine çocuk için fiyatı 95 lira. Tenis soket çorap gelecek kadın için fiyatı 23,75. Tenis soket çorap erkek için de olacak fiyatı 24,50. Tenis soket çorap çocuk için geliyor fiyatı 19,50. Patik çorap erkek için onlu paketi 90 lira. Patik çorap kadın için de gelecek onlu paketi 90 lira. Patik çorap kadın üçlü 49,50. Babet çorap erkek üçlü paketi 39,50. Soket çorap spet bebek için üçlü paketi 45 lira. Tesla marka düğme pili gelecek üçlü paketi 75 lira. Tesla marka alkalin kalem pil de gelecek dörtlü paketi 75 lira. Tesla marka alkalin ince kalem pil dörtlü paketi 75 lira. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. İndirimlerini bilmek istediğiniz mağazaları yoruma ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.